En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu. Evet, bir süredir kutsal topraklardaydık. Hac iki bin yirmi dört çekimleri için Mekke'ye ve Medine'ye gitmiştik. E, o çekimleri tamamlayıp yeniden Almanya'ya döndük. Şu anda Almanya Köln stüdyolarından yeniden sizlere sesleniyorum. Tabii kutsal topraklardaki görevimizi tamamlayıp yeniden e, Almanya'ya gelip sizlere kavuşmakta ayrıca beni mutlu etti. Şunu belirteyim, oradan tüm izleyicilerimize de dua ettik. E, tabii e, önemli bir merkez, kutsal topraklar herkesin gitmek istediği bir nokta. Onun için e, buradan bir kez daha Allah gitmek isteyen herkese de oraları nasip etsin diye de dua etmiş olalım. Tabii oradan da gündemi takip edip ana öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşmaya devam etmiştik. E, Tabii gündem sıcak. Her gün yeni gelişmeler olmaya devam ediyor. Yine bugün de çok önemli gündem maddelerimiz var. Ee, şimdi hepsini teker teker sizlerle paylaşacağız. Şöyle gündemde hangi maddelerimiz var onlara kısaca bakalım. Almanya'da maalesef yapılan bir araştırma Müslümanlara yönelik saldırıların her geçen gün daha da arttığını ortaya koyuyor. O araştırmanın detaylarını paylaşacağız. Bugün Fransa'ya uzanacağız çünkü Fransa'da pazar günü seçimler var ve aşırı sağ iktidara yürüyor. Bu herkesi etkileyecek bir sonuç olabilir. Nedenini birazdan sizlerle paylaşacağım. Yine Almanya'da iki bin yirmi beş yılından itibaren bir emlak vergisi yürürlüğe girecek. Tüm konut sahiplerini yakından ilgilendiren bir gelişme. Ancak herkes merak ediyor. Vergimiz ne kadar olacak? Tabii kira sahipleri de ayrıca, ayrıca bu durumu merak ediyor. Onun tüm gelişmelerini sizlerle paylaşmış olacağız. Başbakan Olaf Scholz'tan Almanya'da sosyal yardım alanları yakından ilgilendiren bir açıklama var. Çok önemli bir açıklamaydı. Onun detayları da yine haber bültenimizde olacak. Bugün yine sizleri e, bir Türk vatandaşıyla tanıştıracağız. Ercan Tümer isimli bir kardeşimizle tanıştıracağız. Evini ziyaret ettik. Maalesef bir polis şiddetine maruz kaldı. Yanlış adresten dolayı. Tabii bu Ercan e, Tümer'in iddiası. Bu e, özel röportajı da sizlerle paylaşacağız. Bugün yine güneş kremleriyle ilgili çok önemli bir haberimiz var. Herkesi yakından ilgilendiriyor. Malum yaz aylarına girdik. Güneş kremleri, kremleriyle ilgili yapılan bir araştırmanın tüm detaylarını sizlerle paylaşmış olacağım. Ee, az önce de belirttiğim gündemimiz oldukça yoğun, birçok başlığımız var. Bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da İslamofobik saldırılarda son yıllarda yaşanan büyük artışlar sürüyor. Son olarak Müslümanlara karşı danışmanlıkla, Müslümanlara karşı düşmanlıkla mücadele eden bir derneğin yaptığı araştırma tehlikeli sonuçları ortaya koydu. Araştırmaya göre her gün en az beş Müslüman saldırıya uğruyor. En çok mağdur olan kim diye sorarsanız maalesef yine kadınlar.
Erwarten, Frau Kollegin.
Almanya'da her gün en az beş kişinin İslamofobik saldırıya hedef olduğu ortaya çıktı. Suç istatistiklerle ülke genelinde on yedi şikayet ve danışma merkezinden alınan raporları değerlendiren İslamofobi ile Mücadele Birliği Climb Alliance, geçtiğimiz yıl Almanya'da günde beşten fazla İslamofobik olay yaşandığını açıkladı. Rapora göre İslamofobik vakaların büyük ölçüde artış gösterdiği Almanya'da geçen sene bin dokuz yüz yirmi altı İslamofobik saldırı yaşandı. Vakaların büyük bir kısmı sözlü saldırılardan oluşurken saldırılar özellikle halkı kin ve düşmanlığa tahrik, ayrımcılık, tehdit ve zorlama suçlarından oluşuyor. İslam karşıtı saldırıların yüz yetmiş sekiz vakasında fiziksel saldırı belgelenmiş olup, dört cinayet teşebbüsü ve yaklaşık yüz mala zarar verme vakası da bulunuyor. Vakaların neredeyse üçte ikisinde Müslüman kadınları hedef alırken, yetişkinler tarafından çocuklara yönelik saldırılar da kaydedildi. Saldırıların yaklaşık doksanı camiler ve cami dernekleri gibi dini yerlerle, Müslümanların işlettiği restoranlar ve büfelere yönelik saldırılar olarak tespit edildi.
Evet, tabii bu araştırma iktidar için, e, belli konumlarda oturanlar için bir alarm olması gerekir. Çünkü maalesef Müslümanlara yönelik saldırılar artıyor. Bu araştırma onun e, bir göstergesi. Tabii sadece Almanya'da mı artıyor? Hayır. Avrupa'nın genelinde aşırı sağ yükseliş söz konusu. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de bunu gördük. Şimdi bu Avrupa Parlamentosu seçimleri sonrası Fransa'da bir tabii e, iktidarda bir sallantı söz konusu. Seçimler tekrarlanacak. Hangi seçimler? Cumhurbaşkanı Macron tarafından feshedilen milletvekili genel seçimleri. Çünkü Macron meclisi feshetmişti ve milletvekili genel seçimleri tekrarlanacak. Bu hafta sonu milletvekili genel seçimlerinin ilk turu için Fransızlar sandık başına gidecek. Yapılan anketler aşırı sağ bloğun önde olduğunu ortaya koyuyor. Cumhurbaşkanı Macron halkı uyararak aşırı sağ ve aşırı solcuların seçim programlarına dikkat çekip iç savaş uyarısında bulundu.
Fransa Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron, A P seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından dokuz Haziran'da parlamentoyu feshederek Fransa'nın yeniden seçime gideceğini duyurmuştu. Yapılan son seçim anketlerine göre aşırı sağ ilk turu kazanacak. Ipsos anket şirketinin Le Parisien gazetesi ve Radio France için yaptığı anketler, seçimlerin otuz Haziran'da yapılacak ilk turunda aşırı sağcı R N Partisi'nin yüzde otuz bir nokta beşle ilk sırada çıkacağını, sol ve çevreci partilerin oluşturduğu Halk Cephesi'nin ise yüzde yirmi dokuz virgül beşle ikinci sırada yer alacağını gösterdi. Ankete göre Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un ittifakı ise yüzde on dokuz virgül beş oyla üçüncü sıraya gerileyecek. Öte yandan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ilk turu otuz Haziran'da yapılacak erken seçim öncesinde aşırı sağcı ve aşırı solcu partilerin programlarının ülkeyi iç savaşa sürükleyebileceğini söyledi.
Evet, az önce de belirttik, Avrupa'da aşırı sağ söylemler giderek daha çok alan kazanıyor. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de bunu gördük. Avrupa genelinde bir aşırı sağ dalga yaşandı ve bunun neticesinde Fransa'da işte meclis yeniden belirlenecek ve aşırı sağ bir başbakan Fransa'da artık konuşulmaya başlandı. Bundan birkaç sene öncesine kadar Fransa'da aşırı sağ bir başbakanı söylemek bile aslında çok gerçekçi durmuyordu. Ancak bu artık gerçek olmaya başladı. Fransa bir örnek. Şimdi Fransa'da pazar günü seçimleri göreceğiz. Bakalım seçimlerde aşırı sağ parti ne kadar oy alacak? Yalnız şunu belirteyim. Bazı bizim e, Türk vatandaşlar arasında da şöyle bir beklenti var. Aşırı sağ gelsin, işte bir şeye kızmış, sosyal yardım alan bir vatandaşa kızmış. Aşırı sağ parti gelsin, bu sosyal yardım alanla ilgili bir tasarrufta bulunsun ya da kendisi göç kökenli olduğu halde başka göç kökenlilere kızıp işte aşırı sağ gelsin bunları göndersin gibi bazı beklentiler oluşabiliyor. Tabii maalesef çok tehlikeli bir beklenti çünkü e, bu tarz e, iktidarlarda Bunlar çok fazla köken ayrımı yapmayacaklardır. Eğer e, göç kökenlere yönelik bir uygulama varsa herkese yönelik bir uygulama olacaktır. Onun için hepimizi etkileyen adımlar olabilir. Aynı şekilde mesela Fransa ile ilgili bir örnek vereyim. Mesela Fransa'da şu anda iktidara gelmesi beklenen Marine Le Pen liderliğindeki partiden bahsediyoruz. Le Pen bundan birkaç sene önce Cumhurbaşkanı adayıydı. En büyük vaatlerinden biri de başörtüsünün kamusal alanlarda yasaklanmasıydı. Yani başörtüsüne bile bu noktada bir tahammül söz konusu değil. Avrupa'da, Avrupa demokrasisinden bahsederken başörtüsünü bu kadar ötekileştiren bir siyasi söylemi de unutmamak gerekir. Onun için bir kez daha buradan Fransa'da yaşayan vatandaşlara da çağrı yapalım. Aşırı sağ söylemlere kulak asmadan sandığa gidip en azından bu söylemleri benimseyen partilere karşı kime verirseniz verin ama göçmenleri ötekileştiren, göç kökenleri ötekileştiren, Müslümanları düşman gibi gösteren partilere oy vermeyin. Bu noktada da bir e, çağrı yapmış olalım. Umarız oradan da yine sandıktan e, Avrupa'da yaşayan Müslümanlar için, Avrupa'da yaşayan aslında göç kökenlilerin tamamı için iyi bir sonuç çıkar. Çünkü bu sadece Fransa ile alakalı da bir durum değil. Bu Avrupa'da dalga yayılıyor. İtalya'sından işte birçok ülkesine kadar, e, Avusturya'sına kadar, şimdi Fransa'sından yarın elbette bu Almanya'yı da gelecek ki Almanya'da aşırı sağcı parti A F D'nin aldığı oy rekor kırdı A P seçimlerinde. E, bir sonraki seçimde bunun uygulamasını da biz de Almanya'da görebiliriz. Bunu da e, buradan belirtmiş olalım ve Fransa'da yaşayan e, vatandaşlara da bu noktada bir duyarlı seçmen çağrısı yapalım. Şimdi Almanya'daki gündemle devam ediyoruz. Almanya'da iki bin yirmi beş yılından itibaren yürürlüğe girecek yeni emlak vergisi sistemi hem ev sahiplerini hem de kiracıları meraklandırıyor. Yeni vergilendirme sisteminin nasıl olacağı henüz tam netlik kazanmadı. İlk açıklama ise Berlin eyaletinden geldi. Yeni sisteme göre vergi oranlarını açıklayan ilk eyalet Berlin oldu. Ortalama dört yüz beş yüz bin euroluk bir evin değeri olan bir evin yıllık vergisi yedi yüz eurodan fazla olacak.
Almanya'da iki bin yirmi beş yılından itibaren yürürlüğe girecek yeni emlak vergisi sistemi gayrimenkul sahiplerini meraklandırırken, Berlin yeni sisteme göre vergi oranlarını açıklayan ilk belediye oldu. Peki yeni emlak vergisi sistemi nasıl işleyecek? Berlin yeni sisteme göre emlak vergisi ek çarpan oranını yüzde dört yüz yetmiş olarak belirledi. Berlin emlak vergisi oranını yüzde sıfır virgül sıfır otuz bir olarak uygulayacak. Bu orana göre Berlin'de emlak vergisi değeri beş yüz bin avro olan bir konut için yıllık yedi yüz yirmi sekiz virgül elli avro olacak.
iki bin on sekiz yılında Federal Anayasa Mahkemesi'nin mevcut emlak vergisi hesaplama yöntemini anayasaya aykırı bulmasının ardından iki bin on dokuz yılında yeni emlak vergisi reformu yapıldı. Yeni emlak vergisi reformu bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren yürürlüğe girecek. Bu yeni reforma göre her gayrimenkulün değeri yeniden hesaplanacak. Bu değer üzerinden bir emlak vergisi değeri belirlenecek. Bu değere eyaletlerin belirlediği bir oran uygulanacak. Son olarak belediyelerin belirlediği vergi oranı uygulanacak. Öte yandan çoğu belediye henüz vergi ek çarpan oranlarını açıklamazken, belediyeler teorik olarak iki bin yirmi beş Haziran sonuna kadar bu oranları belirleyebilecek.
Evet, konut sahiplerini meraklandıran bir durum tabii ki bu vergi. Ancak sadece konut sahiplerini değil, kiracıları da meraklandırıyor. Çünkü konutlara gelecek yeni vergiler kimi etkileyecek? Tabii ki kiracıları etkileyecek. Onun için bir an önce eyaletlerin bu nasıl diyelim bu sır perdesini ortadan kaldırıp ne kadar vergiyle ilgili bir adım atacaklarsa onu ortaya koymaları gerekir. Buradan da bu çağrıyı yapmış olalım. Almanya'da Başbakan Olaf Scholz'tan herkesi ilgilendiren bir açıklama geldi. Çünkü Almanya Başbakanı hem korona dönemiyle ilgili bir itirafta bulundu katıldığı televizyon programında, hem de sosyal yardımlarla ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Çünkü Başbakan yaptığı açıklamalarda sosyal yardımlarla ilgili son dönemde yapılan kesinti açıklamalarına sert tepki gösterdi ve emeklilere yönelik yardımların kısıtlanması gibi bir durumunda olmayacağını söyledi. Sosyal yardım alanlara da müjde veren Scholz, bu yardımlarda da herhangi bir kesinti olmayacağını açıkladı.
Wie geht's jetzt weiter? Richtig,
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, A R D'de katıldığı yaz röportajında önemli açıklamalarda bulundu.
und Freunden
Koronavirüs dönemiyle ilgili ilginç açıklamalarda bulunan Scholz, koronavirüs salgını politikasını eleştirdi ve bazı kararlarda aşırıya kaçıldı, dedi.
zeigen, verbreitet sich das Virus. Die Ministerpräsidentenkonferenz hat am dritten März eine Strategie beschlossen.
Günün belli bir saatinden itibaren sokağa çıkma yasağını eleştiren haklı mahkeme kararları olduğunu aktardı. Almanya Başbakanı bir süredir muhalefet ve koalisyon ortaklarının sosyal yardımlarda kesintiye gidilmesi taleplerine de sert tepki gösterdi. Bütçe görüşmeleri konusunda yaşanan anlaşmazlıklara da değinen Başbakan Olaf Scholz, sosyal alandaki kesintileri asla kabul etmeyeceğini söyledi.
Diese Strategie bleibt richtig, wenn sie konsequent umgesetzt wird. Bis wir über ausreichend Impfung verfügen, müssen wir Kontakte vermeiden und
Refah devletini savunacağız ve aynı zamanda geliştireceğiz diyen Scholz, asgari ücret ve çocuk parasının artırılmasının yanı sıra istikrarlı bir emeklilik maaşını örnek göstererek birçok iyileştirme yapıldığını söyledi. Bu yardımlarda kesinti olmayacağı garantisini verdi.
Evet, Başbakanın bu açıklaması güzel. Tabii ki Almanya Başbakanı'nın. Ancak şunu belirtelim. Emeklinin zaten hangi yardımından kesinti yapacaksınız? Almanya'da zaten emekli çok zor şartlarda yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Tabii emeklilerin büyük kısmından bahsediyoruz, ortalamasından. Ee, zaten mesela ilginç bir e, durum. F D P koalisyonun küçük ortağı emeklilere yapılan yardımları gündeme getiriyor. Zaten çok zor şartlarda yaşayan emeklilere verilen bu yardımlar bile bazılarının zoruna gidiyor anlaşılan. Başbakanın bu açıklaması da önemliydi. En azından emeklileri o konuda rahatlatmış oldu. Tabii sosyal yardımlarla ilgili de özellikle son dönemde vatandaşlık parası çok gündemde. Hatırlarsınız biz de birçok kez o gündemi sizlerle paylaşmış olduk. Başbakan sosyal yardımlarla ilgili herhangi bir kesinti olmayacağını ve bu noktadaki tartışmalarda son noktayı koydu. Başbakan koydu ancak tabii ki koalisyonun diğer ortakları hala bu taleplerini sürdürüyor. Bakalım ilerleyen dönemde nasıl gelişmeler olacak. Şimdi Almanya'da bir Türk vatandaşının yaşadığı mağduriyeti getireceğiz ekranlara. Almanya'da özel komando birliği adresi şaşırıp aynı sokakta oturan suçlu bir kişi yerine isim benzerliği olan başka bir Türk'ün evine baskın yaptı. Ercan Tümer isimli Türk gencinin evinin kapısını bir patlatıcıyla patlatan polis ekibi gece saatlerinde yatan genci uyandırıp darp etti. Yanlış adresi yapıldığı iddia edilen polis baskınında yüz kafatası kemikleri kırılan Ercan Tümer hukuk mücadelesi veriyor. Ercan Tümer'i evinde ziyaret ettik.
Almanya'nın Düsseldorf kenti yakınlarındaki Monheim kasabasında polisin isimleri karıştırarak yanlışlıkla bir Türk'ün evini bastığı iddia edildi. Polis evdeki Türk gencine ağır şiddet uyguladı. Özel harekat polisi kapısını patlatarak girdiği evde o esnada uyuyan Ercan Tümer isimli genci ağır şekilde darp etti. Polis şiddetine maruz kalan Ercan Tümer'le babası Fatih Tümer, Camia T V mikrofonlarına konuştu.
yirmi Haziran Perşembe günü sabah saat dört sıralarında bu olay oluyor. Oğlumun evine özel hareket polisleri kapısını bombayla patlatarak içeri dalıyorlar. Büyük bir gürültüyle, büyük bir psikolojik baskıyla. Oğlumu yatak odasında bulup üzerine çullanıp oğlumu yüzüne doğru şiddetli yumruklar sallayıp oğlumu tesisiz hale getiriyorlar. Oğlumu eşinin yanında acımasızca böyle darp ediyorlar. Sonra eşini ayrı bir odaya alıyorlar. Eşi açık halde üzerine bir giyinme eşyası bile almasına izin vermiyorlar.
Oğlumu yere yatırıp kelepçeleyip sonra oturma odasına geçiyorlar. Gelinim oturma odasının bir bölümüne, oğlum bir bölümüne oturuyor ayrı ayrı şekilde. Sonra oğul çocuklarımı psikolojik baskıya alarak bağırarak sorular soruyorlar. İşte senin silahların nerede, bıçağın nerede, beyzbol sopan nerede? Böyle sorular soruyorlar. Oğlum işte onlara söylüyor, böyle olaylarla benim işim yok. Benim çeteyle, mafyayla işim yok. Ben onları tanımıyorum. Ben böyle bir şey yapmadım. Hatta ben poliste anlaşmalı olarak e, güvenlik bölümünde havaalanında bir seneden fazla çalıştı. Yani böyle bir sicili temiz bir insan.
Ercan Tümer'in babası Fatih Tümer'in verdiği bilgiye göre polis saldırısında aldığı yaralar sebebiyle Düsseldorf Üniversitesi'ndeki kliniğe kaldırılan Ercan Tümer'in gözü şişti, elmacık kemikleri de kırıldı.
Saat böyle dört elli üç civarlarında bana bir telefon geldi. Baktım ki özel bir numara arıyor. Özel numaradaki kişi diyor ki bana açtığımda ben e, polisim, oğlunuz şu an bizimle Düsseldorf polis e, merkezine götürüyoruz. Oğlunuzu gelin alın diyor. Saat tam dört elli üçte arandım efendim. Demek ki oğlum saat dörtte evine girdiler. elli üç dakika sonra oğlumun serbest kalacağını, bana verileceğini söylüyor insanlar. Yani düşünün. Eğer oğlum çete lideri olsa neden serbest kalsın yani? Oğlum hemen iki polis tarafından serbest bırakılmış şekilde bana teslim ettiler. Oğlumu ben görünce e, çok e, infial oldu. Oğlumun gözü patlamıştı, gözü kanamıştı, gözü şişmişti. Yani çok böyle e, felaket bir durumu vardı. Yapılan tetkiklerde röntgen çekiminden sonra doktorlar dedi ki oğlunuzun göz altı elmacık kemiği kırılmış dediler.
Ercan Tümer, elmacık kemikleri sebebiyle iki Temmuz'da ameliyat edilecek.
Oğlum hatta bu gözü nedeniyle, elmacık kemiği kırığı nedeniyle iki Temmuz'da ameliyat olacak hastanede. Eğer oğlumun hiçbir şeyi yoksa neden oğlumu ameliyat alıyorlar? Oğlumun kemiklerini kırmışlar. Oğluma dehşeti yaşatmışlar, kabusu yaşatmışlar.
Polis ancak korumasız insanları dövmesini becerebiliyor diyen baba Fatih Tümer, oğlu Ercan'ın bir çete savaşına ismi karışan başka bir Ercan isimli kişiyle karıştırıldığını ileri sürdü. Öte yandan polis ise doğru kişinin evine girdiğini ısrarla ileri sürüyor.
Oğlumun böyle bir suça karışmasını, yani bu adıyla Ercan olması, öbür şahısla yani böyle adlandırılması gerçekten çok yani insana gücüne gidiyor. Bu adresini nasıl, kim veriyor, kim bunları ihbar ediyor? Bu ihbar eden kişi, bu ihbarı alan polis, bu adresi ve bu isme nasıl ulaşıyor? Bunlar da hala büyük bir soru işareti.
Tümer'in avukatı Yalçın Tekinoğlu, Camia T V'ye yaptığı açıklamada polisin tamamen haksız olduğunu, ellerinde kamera görüntüsü olduğunu belirtti. Hukuki
Ederken çok dikkatli olmaları gerektiğini ortaya koydu. Yapılan araştırmaya göre on dokuz güneş kremi markası test edildi. Bu araştırmada on dokuz güneş koruyucu ürünün sadece sekizi, on dokuz güneş koruyucu ürünün sekizinde yasaklı madde bulundu. Özellikle güneş kremlerinde tespit edilen kanserojen maddelerde dikkat çekiyor.
Almanya'da Ekotest dergisi güneş koruma faktörü L S F otuz içeren on dokuz güneş koruyucu ürünü laboratuvar ortamında inceletti. Laborat Almanya'da yapılan bir laboratuvar analizinde L S F otuz içeren on dokuz güneş koruyucu ürünün sekizinde yasaklı madde bulundu. sekiz üründe yasaklı madde, özellikle de tartışmalı D N H X P bulunduğunu aktardı. Ürünler yalnızca D N H X P adlı kanserojen madde açısından test edildi. üç güneş kreminde yasaklı D N H X P tespit edildi. Bu madde A B'de yıllar önce özellikle endişe verici olarak sınıflandırılmış ve iki bin on dokuzdan beri kozmetik ürünlerde kullanımı yasaklanmıştı. Bazı üreticiler D N H X P kalıntılarının teknik olarak kaçınılmaz olduğunu ve ham maddelerin bu maddenin tamamen arındırılmasının şu anda mümkün olmadığını bildirdi. Öte yandan çocuklar için üretilen bazı güneş kremlerinde de D N H X P tespit edildi.
Evet, tabii yaz ayları gelince hepimizin ilgisini çeken bir konu. Hafta sonu e, biz de çocuklarımız için güneş kremi bakmıştık ancak tabii hepimizin dikkatli olması gereken konular var. Hem yediğimiz gıdalar hem aynı şekilde kendi sağlığımız için güneş kremleri de bunlardan biri. Onun için bir kez daha biz de buradan e, aman dikkat, Gerekli araştırmaları yaparak alacağınız markayı alın diye de uyarıda bulunmuş olalım. Bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Evet, şuradan da şu bilgiyi paylaşmış olayım. E, Cuma günü itibariyle sezon finaline gireceğiz inşallah Camia'da Gündem olarak. E, onun için son iki yayınımız, tabii bir sezon boyunca bize destek oldunuz. Son iki yayınımızda da bize aynı desteği göstermeye devam edin. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.